Halılarınızı evden ücretsiz teslim alıp profesyonel bir şekilde hijyenik ortamda yıkayıp kurutma işleminden sonra ücretsiz bir şekilde adresinize teslim ediyoruz. Hemen şimdi arayın. 0364 222 0777. Çorum'un ilk ve tek halı yıkama fabrikası. Fabrika Halı Yıkama.
Çarşamba Pazarı çevresinde peyzaj düzenlemesi yapan Çorum Belediyesi gerekli önlemi almayınca çalışma boşa gitti. Çorum'un merkezi noktalarından birisinde yer alan Çarşamba Pazarı, kentte her semtte yaşayan vatandaşların da tercihi konumunda. Çorum Belediyesi de pazar ve çevresinde düzenli olarak peyzaj çalışmaları yapıyor. Ancak yayalar için yolların açılmaması ve yeşil alanlarda önlem alınmaması peyzaj çalışmalarının boşa gitmesine neden oluyor. Yeşil alanlara basarak alandan geçmek zorunda kalan vatandaşlar çimlere zarar veriyor. Pazar esnafı her ne kadar bölgeye kazık dikse de alınan önlemler soruna çare olmuyor.